GmsKripto'da kimlik ve ikametgah doğrulama nasıl yapılır? Hesabım sekmesine tıklayın. Kimlik doğrulama seçeneğine tıklayın. T C kimlik numaranızı girin. Kimlik ön yüz fotoğrafı çekin. Ön yüz fotoğrafını onaylayın. Kimlik arka yüz fotoğrafı çekin. Arka yüz fotoğrafını onaylayın. Kimlik kartınızı N F C okuyucuya yerleştirip taratın. Düz bakıp fotoğrafınızı çekin. Sola bakıp fotoğrafınızı çekin. Sağa bakıp fotoğrafınızı çekin. Kimlik doğrulama işlemini tamamlayın. İkamet adresi doğrulama seçeneğine tıklayın. İkamet adresi doğrulama seçeneğinde istenilen bilgileri doldurup işlemi tamamlayın.